U dönüş alanı. Yaklaşırken sağ sinyal veriyoruz. Burada baş tarafta duruyoruz. Hocalar aşağı iniyor. Sonra tekrar devam ediyoruz. Sağdaki dubalara bir kol mesafesi kadar yaklaşmamız yeterli. Ve paralel olarak duruyoruz. Şöyle ikinci dubaya aynamızı getirip tam sol yapıyoruz direksiyonu. Şöyle tam sol. Debriyajla gidiyorum. Şöyle yaklaştırıyoruz ön tarafı çizgiye. Şöyle şu şekilde yeterli. Burada tam sağ yapıyoruz. İkinci hamlemiz. Geri vites. Sol aynamıza bakarak geliyoruz. Gene arka tarafı çizgiye yaklaştırıyoruz. Sağa da bakabiliriz arada. Şöyle yaklaştırıyoruz arka tarafı çizgiye. Şöyle şu şekilde yeterli. Burada birinci vites. Tam sol. Direksiyon. Son hamlemiz bu. Üçüncü hamlemiz. Şöyle iki dubanın arasına gidiyoruz. Şöyle diğer duba da bu tarafta. İki dubanın arasına geliyoruz. Burada duruyoruz. Hocalar tekrar biniyor. Direksiyonumuzu düzelttik. Sinyalimizi veriyoruz. Yolu kontrol edip devam ediyoruz. Yol boşsa sağdan gidiyoruz burada.